Yukarıdaki tabloda adları verilen bileşiklerden hangisinin formülü yanlış verilmiştir? E, amonyak N H üç sevgili gençler bileşik formülü doğru. Karınca asidi C H üç C O H. Bu arkadaşlar asetik asit. Karınca asidin formülü H C O O H olmalıdır. Yani metanoik asit bir organik asittir. Dolayısıyla cevabımız e, Bursa olmalı. Sudkostik sodyum hidroksit doğru. Kezzap H N O üç nitrik asit doğru. Kireç taşı kalsiyum karbonat doğru. Cevabımız dediğimiz gibi Bursa olmalıdır. Bakır artı bir iyonu ile ilgili aşağıdaki niceliklerden hangisi yanlıştır? Toplam tanecik sayısı seksen dokuzdur demiş. Şimdi bakıldığı zaman bakır artı bir, e, kütle numarası altmış, proton sayısı yirmi dokuz, nötron sayısının sevgili arkadaşlar otuz bir olduğu görülüyor. altmış eksi yirmi dokuzdan bir tane elektron vermiş. Dolayısıyla elektron sayısı da yirmi sekiz. Toplam tanecik sayısı arkadaşlar proton, nötron ve elektron sayılarının toplamıdır. Toplam tanecik sayısı. E, proton sayımız yirmi dokuz, nötron sayımız otuz bir, elektron sayımız ise yirmi sekiz olacaktır. Dolayısıyla toplam tanecik sayısı sevgili gençler seksen sekiz olmalıdır. Bakıyoruz burada seksen dokuz demiş. Yanlış olacak. Yani cevabımız A olacak. Elektron sayısı yirmi sekiz ifade etmiştim zaten, buldum. Bu doğru. Tanecik yükü artı birdir. Evet, artı bir yüklü. Bu da doğru. Çekirdek yükü dediği şey arkadaşlar proton sayısı ya da atom numarasıdır. O da yirmi dokuz doğru. Nötron sayısı otuz bir. Onu da bulmuştuk. otuz bir. O da doğru. Yani cevabımız Adana olacaktır arkadaşlar. Alüminyum elementinin temel hal katman elektron dizilimi yukarıda verilmiştir. Bu dizilime göre alüminyum ile ilgili verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Periyodik cetvelde üçüncü periyotta bulunur. Bakın burada üç katmanı var alüminyumun. bir, iki, üç. En büyük katman sayısı üç olduğu için sevgili arkadaşlar periyodik cetvelde üçüncü periyotta yer alır. E, son katmanındaki elektron sayısı üç. Yani değerlik elektron sayısı üç olduğu anlaşılıyor. üç A grubunda yer alacaktır. üç A grubu elementlerini biz toprak metali diyoruz. Bu da doğru. üç elektron verip dublete ulaşma eğilimindedir. Şimdi alüminyumun e, proton sayısının on üç olduğu anlaşılıyor. iki, sekiz, üçten. E, üç A grubunda yer aldığı için artı üç yüklü olacaktır. Kararlı bileşiklerinde artı üç değerliğe sahiptir. Yani on elektrona sahip. Bu arkadaşlar üç elektron verdiği zaman bakınız e, en yakın soy gaz olan neon elektron düzenine sahip olur. Son katmanda sekiz elektron olduğu için dublet değil oktede ulaşma eğilimindedir. Yani bu yanlış olacaktır. Cevabımız C seçeneği. Çekirdek yükü proton sayısıdır. Yani on üçtür arkadaşlar, doğru. E, metaller oda koşullarında katıdır. Alüminyum da bir metal olduğu için katı halde bulunur. Bu da doğru. Cevabımız C olmalıdır.
Aşağıda verilen bileşiklerden hangisinin Lewis yapısı yanlış gösterilmiştir? A seçeneğiyle başlayalım. Hidrojen sülfür. Ee, sevgili arkadaşlar, hidrojen bildiğiniz gibi birinci periyot bir A grubunda yer alan bir ametalimiz. E, Lewis nokta yapısı bu şekilde gösterilir. Kükürte bakıyorum on altı. Katman elektron dizilimini yazıyorum. Değerlik elektron sayısı altı. altı A grubunda. E, kükürtün Lewis nokta yapısı arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane tekli elektron var. Eşleşmemiş elektron. Yani iki tane bağ yapacaktır. Dolayısıyla iki tane hidrojene ihtiyaç vardır. Merkez atom kükürt oluyor. Şöyle gösterelim. İki çift arkadaşlar ortaklanmamış elektronu var kükürtün. İki tane de hidrojenle bağ yapan elektronu var. Gördüğünüz gibi burada kükürt oktetini tamamlamış. Hidrojenler de dubletini tamamlamış. Lewis nokta yapısı bu şekilde olacaktır. Yani A seçeneğimiz doğru. E, azot triflorür, ona bakalım. Azot arkadaşlar yedi, iki, beş şeklinde elektron katman dizilimine sahip. E, bunun bir çift ortaklanmamış elektronu var. üç tane de eşleşmemiş elektronu var. E, flor da sevgili arkadaşlar dokuz, iki, yedi şeklinde yedi A grubunda bulunan bir halojen. Florun da arkadaşlar sadece bir tane eşleşmemiş elektronu var. E, dolayısıyla burada üç tane flora ihtiyaç var. Hemen onları da azotla arkadaşlar ortaklaşa elektron kullanıp bağlarını yapalım bu şekilde. Tabii florun üç çift, her bir florun üç çift ortaklamamış elektronları var. Onları da Lewis nokta yapısında göstermek durumundayız. Gördüğünüz gibi bu şekilde hem azot arkadaşlar oktetini tamamlıyor hem de florlar oktetini tamamlayarak kararlı hale ulaşıyor. Yani B de doğru. Karbon disülfür. Şimdi karbon altı, iki, dört şeklinde dört tane eşleşmemiş elektron var. Yani dört bağ yapacak. Burada kükürt zaten yukarıda yazmıştım. altı A grubunda iki tane eşleşmemiş elektron var. Dolayısıyla karbon arkadaşlar kükürtle, her bir kükürtle ikişerli bağ yapacak. Yani şöyle. Bu durumda karbon oktetini tamamlıyor. Kükürtlerin üzerinde de iki çift ortaklanmamış elektron var. Gördüğünüz gibi bu şekilde hem karbon hem de kükürtler arkadaşlar oktetini tamamlamış oluyor. Yani C seçeneğimiz de doğru. Gelelim metil klorür. Karbon dört bağ yapar. Onu gösterelim. Şu şekilde hidrojenlerle. Hidrojenler yine dubletini tamamlıyor. Yalnız burada klorla arkadaşlar bağ yapmış karbon ama e, klor arkadaşlar oktetini tamamlaması gerekiyor. Üzerinde yazmış yazarsanız e, elektron katman dizilimine aynı flor gibi e, yedi tane Değerlik elektronu var. Bir tane eşleşmemiş elektron var. Yani bu eşleşmemiş elektron karbonla bağ yapıyor. Diğer üç çift elektron da arkadaşlar bağa katılmıyor ama Lewis nokta yapısında gösterilmesi gerekirdi. Burada gösterilmediği için bu yanlış olacaktır. Çünkü klorun oktetini tamamlaması gerekiyor. E, yani cevabımız deniz olmalıdır. Gelelim son bileşik. E, burada merkez atomu oksijen. <coughs> Oksijen arkadaşlar oktetini tamamlamış. iki çift ortaklamamış elektron var. Florlar da arkadaşlar oktetini tamamlamış. Üzerinde üç çift ortaklamamış elektron var. E, altı A grubunda olduğu için aynı kükürt gibi merkez atomu oksijen, iki çift ortaklamamış elektron bulunuyor. Molekülümüz polar. E, onu da antiparantez belirtmiş olalım. Cevabımız deniz olmalıdır. Şekilde X, Y ve Z şehirlerinin rakımları verilmiştir. Buna göre bu şehirlerde saf suyun kaynama sıcaklıkları aşağıdakilerden hangisine doğru karşılaştırılmıştır? E, kaynama noktasını etki eden faktörlerden bir tanesi sevgili gençler dış basınç. Dış basınç arttıkça kaynama noktası ne olur? Artar. E, ikincisi sıvının cinsi. Üçüncüsü ise arkadaşlar saflık derecesi. Şimdi burada üç maddemiz de aynı. üç şehir, üç farklı şehirdeki sıvılarımız aynı. Saf su. E, dolayısıyla sıvının cinsi aynı. İçerisinde herhangi bir arkadaşlar çözünen madde de yok. Yani saflık dereceleri de aynı. O zaman biz neye bakacağız? Dış basınca. Biliyorsunuz ki e, yükseklere çıkıldıkça, yani yükselti arttıkça e, dış basınç ne olacaktır? Azalacaktır. Dış basınç azalırsa sevgili arkadaşlar kaynama noktası da düşer. Çünkü e, tanecikler arasındaki çekim kuvvetleri zayıflıyor. Dolayısıyla kaynama noktası da düşüyor. Burada yükseltisi en fazla olan şehir Z şehri. Dolayısıyla burada dış basınç en düşüktür. Yani kaynama noktası en düşük. E, X şehrindeki saf su arkadaşlar rakımı en yüksek olduğu için burada dış basınç en fazla. Dolayısıyla kaynama noktası en büyük. Yani X, Y, Z şeklinde kaynama noktalarını arkadaşlar sıralıyoruz. Cevabımız C olacaktır. Tabloda verilen çözelti örneklerinin hangisinde çözücü ya da çözünenin fiziksel hali yanlış verilmiştir? E, sirkeye baktığımız zaman sevgili arkadaşlar e, asetik asitin yüzde beş hacimce çözeltisidir. Yani e, sirkedeki su ve asetik asitin sıvı olduğu görülüyor. E, burada çözücümüz su, çözünenimiz de asetik asit, ikisinin de sıvı olduğu bilinir. Dolayısıyla gaz demesi yanlış olur, sıvı olmalıydı. E, dolayısıyla burada cevabımız A olacaktır. Temiz hava, azot gazı burada çözücü, oksijen gazı ve diğer gazlar çözünen. Yani burada çözünen de çözücü de arkadaşlar gaz, ikincisi doğru. Şekerli su, şeker burada katımız, yani çözünen maddemiz. Su da çözücü olacaktır. E, dolayısıyla üçüncüsü de doğru. Tunç arkadaşlar bronz, e, bakır kalay alaşımı. Burada çözünen de çözücü de arkadaşlar katı.
Dolayısıyla bu da doğru. Gazoz bildiğiniz gibi e, su içerisinde gazın çözülmesi, C O iki gazının çözülmesi. Yani çözünen maddemiz gaz, çözücümüz ise sıvı olacaktır. Bu da doğru. Cevabımız dediğim gibi A olmalıdır. İzlanda'da bulunan bir yanardağın patlaması sonucunda oluşan kül bulutları Bulgaristan'ın ardından Türkiye'ye ulaştı. Avrupa ve Türkiye'de hava sahaları uçuşa kapatıldı. Uzmanlar yağmurla beraber bu bulutların gelmesinin havayı biraz temizleyecek olmasına rağmen tarım alanlarının olumsuz etkileneceğini, vatandaşların şemsiye bulundurmalarını ve yağmurla temas etmemeleri tavsiye edildi. Şimdi sorumuzdaki arkadaşlar bu gazete küpürünü okuduk. Yalnızca gazete haberinden yararlanarak aşağıda verilen genellemelerden hangisine ulaşılamaz diyor soru. A seçeneği volkanik gaz karışımında bulunan karbondioksit, kükürt dioksit ve azot dioksit gibi gazlar asit yağmurlarına neden olur. Şimdi bildiğiniz gibi bu arkadaşlar gazlar asit oksitler. Asit oksitler havadaki su buharıyla tepkime girdiği zaman, mesela karbondioksit su buharıyla tepkime girdiği zaman asite dönüşür. Diğer gazlar da aynı şekilde. Ve bunlar arkadaşlar asit yağmurlarına neden olur. Dolayısıyla bakın şöyle bir uyarı var. Vatandaşların şemsiye bulundurmalarını ve yağmurla temas etmemeleri tavsiye edildi. Yani zararlı olduğu için bunlardan korunma adına böyle bir önlem alınabilir uyarısında bulunmuş. Dolayısıyla buna ulaşıyoruz. Volkan patlaması sonucunda oluşan asit yağmurların bitkiler ve toprak zarar görür demiş. Bakın şöyle bir bilgi var. Hani buradaki gazete küpüründen yola çıkarak e, biz buradaki e, bilgilere ulaşabileceğiz. Diyor ki arkadaşlar e, tarım alanlarının olumsuz etkileneceği. Yani buradan tarım alanlarının olumsuz etkileneceği, e, dolayısıyla bitkiler ve toprak zarar göreceği arkadaşlar anlaşılabiliyor. B seçeneğimiz de doğru. Volkandan çıkan S O iki su buharı ile birleşince uzun süreli sis ve pus oluşur. Dikkat edersen şöyle bir bilgi daha var. Avrupa ve Türkiye'de hava sahaları uçuşa kapatıldı. Bunun sebebi S O ikinin arkadaşlar su buharı ile birleşerek sise dönüşmesi ve e, hava sahalarının uçuşa kapatılması arkadaşlar gündeme gelmiş. Dolayısıyla buna da ulaşıyoruz. Topraktaki mineral oranını artırarak verimi arttırır. E, buradaki arkadaşlar gazete küpüründen böyle bir sonuç çıkmıyor. Asit yağmurlarının zararlı olduğu zaten anlaşılıyor. E, aksine mineral oranının arttırma olasılığı arkadaşlar yoktur. E, verim artmaz. Toprağa zarar veriyor. Oradaki canlılara zarar veriyor. Toprağın arkadaşlar pH'ını değiştiriyor. Dolayısıyla fayda değil zarar olduğu anlaşılıyor. Yani buradaki cevabımız deniz olmalı. Asit yağmurları ile temas eden insan cildi de tahrişe neden olur. E, asit yağmurlar arkadaşlar asidik oldukları için, asidik karakterli oldukları için e, insan vücudundaki arkadaşlar temas edildiği zaman e, cildimize ciddi derecede e, tahrişe neden olur. Zaten bu asitlerin genel özelliği tahriş, tahriş edicidirler. Hatta koroziftirler. Aşındırıcı özelliğe sahiptir. Dolayısıyla arkadaşlar buradaki bilgiye de e, ulaşabiliyoruz. E, cevabımız dediğimiz gibi D olmalıdır.